Merhabalar sevgili beşinci sınıf öğrencileri. Bugün e, sizlerle birlikte üçgen ve dörtgende açılarla alakalı sorular çözeceğiz. Güzel sorular var. Umarım faydalı olacaktır diye düşünüyorum ve ilk soruyla başlıyoruz. Diyor ki yandaki A L T üçgeninde A T L açısının ölçüsü kaç derecedir? A L T üçgeninde. Ayrıca bu e, etkinliğin bir örneğini aşağı linke bırakacağım. Linkten indirip siz de benimle birlikte çözebilirsiniz. Çıktısını alın. Ee, çözün. Hatta daha sonra cevaplarını kontrol edebilirsiniz. Ben şimdi çözmeye başlıyorum. İsterseniz beraber de çıktıyla birlikte çözebiliriz. Burası seksen dereceymiş sevgili öğrenciler. Tepe açısı on iki santim on iki santim görüyorsunuz. Bu nedir? Bir ikizkenar üçgendir. A L T üçgeninde diyor A T L açısı. A T L yani şuradaki açıyı bana soruyor. E burasının ikizkenar üçgen olduğunu biliyorum. Üçgenin iç açıları toplamı neydi? yüz seksen dereceydi. yüz seksenden ne yaparız? sekseni çıkarırız. Çıkarıyorum. yüz derece bulduk mu? Bulduk. Ha, bu yüz derece nedir? Şuradaki iki açının toplamıdır. E o zaman ne yaparız? yüzü ikiye böleriz ve A T L açısının kaç derece olduğunu buluruz. elli derece olarak ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Yani seçeneğimiz A seçeneği. Gayet basitti. İkizkenar üçgen olduğunu görmek, üçgen iç açıları toplamından çıkararak ne yaptık? İki açının birbirine eşit olduğunu bulduk. İkiye böldük ve sonucu bulmuş olduk. Evet sevgili öğrencilerim. Geçelim ikinci soruya. İkinci sorumuzda ne var? Bakıyoruz. A B C D bir eşkenar dörtgenmiş. Şimdi eşkenar dörtgenmiş. Eşkenar dörtgen bir, bir özelliği vardı. Ne bu özellik? Tüm kenarları birbirine eşit. Aynı zamanda karşılıklı kenarları da bir, açıları birbirine eşit. Şimdi bana ne diyor? C A B. İlk önce orayı bulalım sevgili öğrenciler. C A B. Şurası neymiş? altmış iki dereceymiş. Değil mi? Benden nereyi istiyor? A D C'yi istiyor. Orayı da yeşille boyayalım. Benden neyi istiyormuş? A D C'yi istiyormuş. Şurayı istiyor benden. Dursun bakalım. Biz nereye bulacağız? Ee, eğer ben B'yi bulursam aynı zamanda D açısını da bulmuş olurum. Çünkü nedir? Karşılıklı açılar birbirine eşittir. Şimdi altmış iki burada eşkenar üçgende de bana ne aslında ipucu veriyor? Şu iki kenar birbirine eşitse burada bir ikizkenar üçgen oluşur. Burası nedir? Burası da altmış iki derecedir. Burası altmış iki, burası da altmış iki. O zaman ben B'yi artık çok rahat bir şekilde bulabilirim. altmış iki ile ne yaparız? altmış iki toplarız. Ne oldu? yüz yirmi dört oldu. E, yüz seksenden yüz yirmi dört çıkarırsam burayı bulurum. yüz seksenden ne yapıyorum? yüz yirmi dördü çıkardım.
Ve ne buldum? elli altı. B şey ne oldu? B açım elli altı oldu. Ben ne demiştim? Karşılıklı açılar birbirine eşitti eşkenar dörtgende. O zaman B elli altı ise D de elli altıdır. D'yi şöyle ne yaptık? İşaretlemiş olduk. Sanırım anlatabildim. Devam edelim. Gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz burada. Şekildeki diyor A B C D paralel kenarında. Diyor ki C A B yirmi bir ve B C A da neymiş? otuz dokuz derece olduğuna göre ne diyor? A D C kaç derece, kaç derecedir diyor. Şimdi A D C neresi? A D C şurası. Orayı bir ne yapalım? Gösterelim. Benden buradaki açıyı istiyor sevgili öğrencilerim. Heh, paralel kenarda neydi? Karşılıklı açılar birbirine eşitti o zaman B ile D birbirine nedir? Eşittir. Yine ben buradaki B açısını bulursam eşkenar dörtgende olduğu gibi o zaman D'yi de ne yapmış olacağım? Bulmuş olacağım. Burada bir üçgen var görüyorsunuz. otuz dokuz. Bir geri alalım. Biraz daha ince yazalım. otuz dokuz, yirmi bir topluyoruz. Ne oldu? altmış derece oldu. Değil mi? altmış derece oldu. altmış derece oldu. Biz şimdi ne yapmam lazım? yüz seksen dereceden altmışı çıkarırsam ben B'yi bulurum. yüz seksen eksi altmış nedir? yüz yirmi derecedir. He, o zaman B yüz yirmi ise D de nedir? D de yüz yirmi derece olmak durumunda olur. O zaman B yüz yirmi ise D de yüz yirmi olacak. Çünkü demiştik ya karşılıklı açılar birbirine eşit paralel kenarda. Evet, bu sorumuz da bu şekildeydi. Devam edelim bakalım bizi daha nasıl güzel sorular bekliyor. Soruları ben çok beğendim. Gayet güzel. Yukarıdaki A B C D eşkenar dörtgeninde diyor yine sevgili öğrenciler. Bakın eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgen. Şimdi eşkenar dörtgen diyor. Burada yalnız paralel kenar demesi gerekiyor gibi. Evet, evet. Gerekiyordu aslında ama e, bakalım bir dakika. A B C D eşkenar dörtgeni. Şimdi şöyle bakalım. Burası yüz on sa şöyle nedir? Şurası yetmiş derecedir. Yani e, bir dakika. Eşkenar dörtgen demiş. Eşkenar dörtgene göre yapacağız bunu. Paralel kenar gibi çizmişler. Çizimlere biraz daha dikkat edebilirseler daha güzel olmuştu diye düşünüyorum. Şimdi burası yüz on derece ise eşkenar dörtgen dedik ya karşılıklı açılar birleştir diye. O zaman burası da yüz on derecedir. Değil mi? Yani o zaman burada nasıl bir üçgen oldu? Bir geniş açılı üçgen oldu. Şöyle çizeyim ben üçgeni buraya.
Şöyle çizersek. Şurası yüz on. Geniş açılı üçgende. Şurası da otuz beş diyelim. Bizden burayı istiyor. E, yüz onlu otuz beş toplarsanız ne olacak? yüz on artı otuz beş ne yaptı? yüz kırk beş. İkisinin toplamı yüz kırk beş. E, yüz seksenden yüz kırk beş çıkarırsak E açısını buluruz. yüz seksen eksi yüz kırk beş dediğimizde ne yapmış olduk? otuz beş derece olarak e, A E C açısını, yani şurayı bulmuş olduk sevgili öğrenciler. Eşkenar dörtgende karşılıklı açılar birbirine eşittir. B ile D, A ile C birbirine eşittir. Ondan dolayı burası yüz on ise burası da yüz on. otuz beş de burasıydı. Topladık yüz kırk beş. yüz seksenden yüz kırk beş çıkardığımızda otuz beş olarak bulduk. Evet, gelelim bir diğer soruya. Şekilde diyor, şekli hatta büyütebiliriz biraz. Şekilde diyor ki A B C D bir paralel kenardır. D C E bir ikizkenar üçgen olduğuna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor sevgili öğrenciler. Paralel kenarda nedir? Ee, karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Ee, onu da başka bir renkle çizersek daha güzel olacak. Evet. Ve karşılıklı açılar birbirine nedir sevgili öğrenciler? Paralel kenarda eşkenar dörtgende olduğu gibi eşittir. Ve komşu olmayan iki açının toplamı da yüz seksen derecedir. Bunu öğrenmişsinizdir. Burası yüz on altı derece ise burası da yüz on altı derecedir. Ben ne yapmam lazım? Şurayı bulmam gerekiyor. yüz seksen derece. yüz seksenden yüz on altıyı çıkarıyorum. ondan altı çıktı dört. yediden bir çıktı altmış dört. Yani şurası ne oldu? altmış dört. İkizkenar olduğu için E de nedir? E de altmış dört derecedir. Bakalım hangisi yanlıştır demiş. A B C altmış dört derecedir. A B C. Şimdi demiştim ya iki açı komşu olmayan e, yan yana olan şu iki açı ne demiştik? Birbirini yüz seksene tamamlar demiştik. yüz seksenden yüz on altıyı çıkarırsak bakalım A B C açısını ne bulacağız? Evet, altmış dört. Yani bu doğru. Şimdi burası doğru. Şu doğru çocuklar. D C E altmış dörttür demiş. D C E. Evet, o da altmış dörttür. Bu da doğru. D C idi. C D E altmış dörttür diyor. C D E. Şurası altmış dörttür diyor. Bakalım öyle. Burası altmış dört, burası da altmış dörttü. iki altmış dört toplarsak sekiz, yüz yirmi sekiz yapar. Değil mi? yüz seksenden de yüz yirmi sekizi çıkarırsam ben ne bulurum? elli iki bulurum. O zaman yanlış olanı bulduk. C D E. D C B diyor ki D C B yüz on altıdır. Bunu zaten bulmuştuk. Karşılıklı açılar birbirlerine eşittir demiştik. yüz on altı bu da doğru. Doğru olmayan C D E'nin altmış dört olması. C D E elli iki derece olacak.
Evet sevgili öğrenciler, geçiyoruz altıncı sorumuza. Yukarıda bir A B C üçgen olmak üzere A B D yüz yirmi derece, A C E yüz derece. A açısını yani tepe açı istiyor bizden. Bakın yüz seksen dereceden hareketle bulacağız. Burası nedir? yüz seksenden yüz yirmiyi çıkardığınızda altmış bulacaksınız. Burası altmış derece. yüz seksenden de yüzü çıkardığınızda burada ne bulacaksınız? seksen derece. E seksen ile altmışı toplayalım. Ne olur? yüz kırk. E yüz seksenden de yüz kırkı çıkarırsak A ne olacak? kırk derece olmuş oldu. Gayet basit bir soruydu. Sizlerin de yaptığını ben düşünüyorum. Dedikten sonra ikinci sayfamız ve son sayfamız on iki soruda bitecek testimiz. Diyor ki A B C dikdörtgen ve A D E ikizkenar üçgendir. Bakın A ne diyor? A D E. A D E ikizkenar üçgen olduğuna göre C D E açısı. Bizden nereye soruyor? Şuraya soruyor. Bakın ikizkenarsa şöyle bir ikizkenar üçgen mi şöyle? Şurası doksan derece midir dikdörtgen olduğu için? E o zaman benim şuradaki iki açıma ne kaldı? doksan derece kaldı. yüz seksenden doksanı çıkardım, doksan derece. E iki tane açı olduğu için doksanı da ikiye bölersem şuraları ne bulurum? kırk beş derece bulurum. E dikdörtgen değil miydi zaten bu? Dikdörtgende e, dikdörtgenin şurası doksan derece zaten. doksandan kırk beşi çıkardığımda ne yapacağım? kırk beş bulacağım. Yani B seçeneği olarak bulmuş oldum. Evet. Sizler de çözüyorsunuz diye düşünüyorum ve devam ediyorum diğer soruma. sekizinci sorumuz. Yukarıdaki A B C D dikdörtgeninde D B C elli iki derecedir. Buna göre A D B kaç derecedir diyor. A D B. Bakın bu yazışlar çok önemli. Benden nereye istiyor bakın. A D B. Yani şurayı istiyor. Hatta burayı yeşille ben boyayayım yine. Hop. Şimdi biz o zaman nereyi bulmalıyız ki bana yardımcı olsun? Şimdi dörtgen olduğu için, dikdörtgen olduğu için buranın doksan derece olduğunu biliyorum. Yani o zaman bana şurası lazım. Ben burayı bulursam burayı rahatlıkla bulabilirim. E, dikdörtgen olduğu için esasında burası da doksan derece değil midir? doksan derecedir. Evet. E, doksandan elli ikiyi çıkarırsak eğer biz doksandan elli ikiyi çıkardık. Ne bulduk? kırk sekiz derece bulduk mu? Yani şurası nedir? kırk sekiz derecedir. Bana neresi lazım? Burası lazım. doksanla kırk sekiz toplarsak sekiz, yüz otuz sekiz oldu. E, yüz seksenden de yüz otuz sekizi çıkardığımızda biz neyi buluruz?
Pardon, bakıyorum. ondan iki çıktı sekiz. Şurada kaldı sekiz. Şurası otuz sekiz, özür diliyorum sevgili öğrenciler. Burası otuz sekiz derece olmalı. doksan ile otuz sekiz toplarsak ne olacak? yüz yirmi sekiz olur. yüz seksenden de yüz yirmi sekizi çıkarırsak ne bulacağız? elli iki buluruz sevgili öğrenciler. Yani A seçeneği olacak. Dedikten sonra dokuzuncu soruya geçelim. Evet, burada iki tane ikiz, bir ikizkenar üçgenimiz ve paralel kenarımız var. Soruyu dikkatli okuyalım. K L M N paralel kenarında O L eşittir O M. Yani şuradaki kenarlardan bahsediyor bize. E, K O M o yüz otuz olduğuna göre L kaç derecedir? Bakın şurası yüz otuz dereceymiş. Bunun tamamı yüz seksendir. yüz seksenden yüz otuz dereceyi çıkardığımızda biz burayı ne buluruz? elli bulur muyuz? Burası ne oldu? elli derece oldu. E, üçgen iç açıları toplamı yüz seksen değil miydi? yüz seksenden elliyi çıkarırsak niye çıkarıyorum? Şuradaki iki açının toplamını bulmak için. Bu iki açının toplamı e, yüz seksenden çıkardım, elli ile bulunacak. Ne oldu? yüz otuz bulmuş olduk. Yani yüz otuz ne? Buradaki iki açının toplamı. yüz otuz ne yapacağız? ikiye bulursak, ikiye bölersek tek diğer açıyı bulacağız. on üçte iki altı defa, on iki, onda iki kaç defa? beş defa altmış beş. Yani şuradaki her iki açıda birer altmış beşer derece. İkizkenar üçgen olduğu için altmış beşer derece. O yüzden C seçeneği olacak. Dedikten sonra onuncu sorumuz. Burada ne var? Şekilde bir E H G T dörtgeni var. Dikdörtgen değil, dörtgen. Dörtgenin iç açıları toplamı üç yüz altmış derece. Bunu bilmeliyim. Bunun yanında bana acaba başka ne bilgi vermiş ona bakmalıyım. Burada sanki bir bilgi daha vermiş. Diyor ki H E T ile H T G eşitmiş. H E T, H E T şurası, H T G de burası. Hemen oraları ne yapıyorum? İşaretliyorum. Mavi ile eşit oldukları için şuralar eşit birbirine. <clears throat> O, o zaman bana diyor ki G kaç derecedir? Burada ne yapacağım? Ben ilk önce şu mavi bulabilirim. Neden? Burada bir üçgen var. yetmiş üç kırk beşi toplarsak yetmiş üç ile kırk beşi toplayacağız. yetmiş üç artı kırk beş ne olur? yüz on sekiz oldu mu sevgili öğrenciler? beş üç daha sekiz, yedi dört daha on bir, yüz on sekiz. E, yüz seksenden ben yüz on sekizi çıkarırsam ne olur? altmış iki bulur. Burası neymiş? altmış iki dereceymiş. Burası altmış iki ise H T G de altmış iki eşit demişti en başında. altmış iki ile doksan otuzu toplarsak sevgili öğrenciler doksan iki bulmuş oluruz. Burada da bir üçgen var görüyorsunuz. H T G üçgeni. yüz seksenden de doksan iki çıkardığımızda ne olacak? ondan iki çıktı sekiz. on yediden dokuz çıktı sekiz. seksen sekiz derece ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. G açısı seksen sekiz dereceymiş. Burada eşitliklere dikkat etmemiz gerekiyor. Eşitlikler ve dörtgen ve üçgenleri kullanarak e, neticeye ulaştık sevgili öğrenciler. Dedikten sonra on birinci soruya geçebiliriz.
Yukarıdaki şekilde verilenlere göre A D C kaç derecedir? A D C. Bakın A D C'nin tamamını istiyor. Yani şurayı istiyor. Baktığımız zaman burası seksen iki ve burada bir ikizkenar üçgen var. Görüyorsunuz. B C ile D C birbirine eşit. yüz seksenden seksen ikiyi çıkarıp ikiye böldüğümüzde burada iki açıyı buluruz. Nedir? sekiz. on yediden sekiz çıktı doksan sekiz. doksan sekizi ikiye bölersek eğer biz ne yapacağız? Oradaki açıyı bulmuş olacağız. dört defa var. sekiz, on sekizde iki, dokuz defa kırk dokuz. Yani şurası ne oldu? kırk dokuz derece. Burası da kırk dokuzdur. Ama burası benim ihtiyacım değil ama olsun kırk dokuz. Şimdi ben şurayı bulmam gerekiyor. Maviyle boyadığım yeri bulmam gerekiyor. <clears throat> doksan kırk iki burada bilmiyorum. Üçgen olduğu için doksan ile kırk iki ne yaparız? Toplarız değil mi sevgili öğrenciler? iki, on üç ne oldu? yüz otuz iki oldu. yüz seksenden yüz otuz ikiyi çıkarırsam ben ne yaparım? O istediğim yeri bulurum. ondan iki çıktı sekiz. yediden üç çıktı dört. birden bir çıktı kırk sekiz. O zaman burası neymiş? kırk sekiz dereceymiş. Bu ikisinin toplamı ne olacak? Bana A D C'yi verecek. O zaman kırk sekiz ile ne yapıyorum? kırk dokuzu topladığımda dokuz sekizde on yedinin yedisi elde var. bir, dört dört daha sekiz, bir elde doksan yedi olacak. Yani B seçeneği doğru seçenek olmuş oldu sevgili öğrenciler. Umarım e, <clears throat> anlatabilmişimdir dedikten sonra son sorumuza geçelim. Bir dörtgenin üç açısı seksen, yüz on ve kırk olduğuna göre diğer açısı kaçtır diyor. Dörtgenden iç açılar toplamı üç yüz altmış dereceydi. Bu üç açıyı toplayacağız. seksen, yüz on daha ne yapar? yüz doksan yapar değil mi sevgili öğrenciler? yüz doksan. kırk ekliyoruz. Bu güzel olmadı. Bir daha yazalım. seksen, yüz on daha doksan dereceydi. kırk ekliyorum. sıfır, on üçün üç elde var. bir. iki yüz otuz derece. Tamamı üç yüz altmış dereceydi. üç yüz altmıştan da iki yüz otuzu çıkarıyorum. sıfır, üç, üçten iki çıktı bir, yüz otuz derece bulmuş olduk. Yani A seçeneği. Evet sevgili öğrenciler, sorularımız bu, bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Dediğim gibi linkten indirip çözerseniz daha iyi olacaktır. Umarım öyle yapmışsınızdır. Ee, diyor ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Lütfen e, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.